Evet, eskilerden oynadığımız gibi çocukluğumda oynardık. Bezleri bu şekilde serip altına herhangi bir cisim alıp böyle saklıyoruz. Evde kal Türkiye. Biz de aynen öyle yapıyoruz. Dışarıya çıkmıyoruz. Tamam, kaldım. Dışarıya çıkmıyoruz. Evimizde kalıyoruz ve çocuklar da bu şekilde eğlendirmeye, stres atmaya çalışıyoruz. Hadi sakla Çınar bakalım bunu. Sakla. Evet, Çınar sakladı. Şimdi buluyoruz. Nerede Çınar? Nereye saklamış? Yok. Nereye saklamış? Yok. Aley, bulduk. Alkış. <laughs> Getir Çınar'ını da.
Getir, şöyle getir hadi.
Al gel. Ver Çınar, bir de ben saklayayım onu.
Hadi avcı saklasın.
Hadi bakalım. Siz bulacaksınız şimdi.
Hadi biz bulacağız, tamam mı?
Tamam mı? Hadi. Bak, saklıyorum.
Sakla de.
Saklıyorum. Hadi bakalım kim bulacak? Haydi bul bakalım.
Yok de. Bunu da kaldıracağız şunu.
Dur. Çınar kendi kaldırsın.
Aa!
Oo! <laughs> Evet Çınar, alkış.
Çınar,
Çınar çıldırdı.
Çınar, Çınar buldu ve çıldırdı.
Evet, Çınar çıldırdı. Evet Çınar. Şimdi sen saklıyorsun. Hadi bakalım. Sakla.
Tamam.
Çınar sakla.
Koy altına. Koy.
Hadi koy.
Koy.
Hayır, o kendi koysun.
Ha, ha, tamam koy.
Koy hadi. Hadi oğlum koy bir yere.
Ne yapacaksın?
Koymayacak mı? Hadi koyalım. Sakla ben.
Gizlice koyalım. Gizlice.
Hadi ben bulacağım. Çınar sakla.
Gel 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 gel.
Hadi tamam, bakma. Çınar saklasın. Evet, bakmıyoruz. Çınar saklıyor.
Yok.
Bakayım mı şimdi? Nereye koydu Çınar?
Bak de.
Şuraya koymuş. Yok Çınar.
Yok.
Bunun altında yok. Hey! Alkış. Hadi Seda sen sakla şimdi.
Ben saklayayım hadi.
<laughs> Seda sakla. Aba sakla şimdi.
Şey ben saklayayım dur.
Hadi sen. Dur gel otur oraya. Otur. Hadi aba sakla bakalım. Çınar bul bakalım. Evet, Çınar aramaya başladı. Hadi Çınar. Yok.
Yok.
Evet, alıyoruz Çınar bunda. Hangisinde?
Hani? Aa yok.
Onda da yok. Al bakalım.
Hadi birini kaldı bunlardan biri.
Hadi Çınar hangisinde? Evet <laughs> Çınar. Kaldır. Ay, o yok.
Aa.
Hangisi Çınar?
Yok.
O da yok.
<laughs>
Elleme sen. Haydi alkış.
Alkış Çınar'a.
Evde kal Türkiye. <laughs> Alkış.
Alkış Çınar'a.